Herkese merhaba. Yurt içindeki gündem yoğun kalmaya devam ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Hafize Gaye Erkan görevden affını istedi. Açıkçası sürpriz bir karar olarak nitelendiriyorum bu durumu. Neden sürpriz bir karar olarak nitelendiriyorum? Çünkü Perşembe günü İspanya'da yer alan Sayın Erkan, İspanya Merkez Bankası'yla bir mutabakat zaptı imzalamıştı. O yüzden bu denli bir haber akışının olması sonrasında Cuma günü Hafize Gaye Erkan'ın kendi isteğiyle affını istemesi bence biraz sürpriz diyebilirim. Diğer taraftan dün hemen bir atama gerçekleşti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yardımcılarından Sayın Fatih Karahan, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yeni başkanı oldu. Sayın Karahan'a görevinde başarılar dilediğimizi de buradan iletmiş olalım. Şimdi piyasalara bu durumun etkisi nasıl olur? Açıkçası ilk bir şok etkisi VİOP akşam seansında da gözüktü diyebilirim. Fakat daha sonrasında başkanlık için ismi geçen kişilerin hem makroekonomik açıdan bilgilerinin üst düzeyde olması hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda anlık olarak başkan yardımcılıkları yapması tabiri caizse yüreklere su serpmiş gibi gözüküyordu. VİOP akşam seansı önce bir geri çekilmeyle güne başlamasının ardından daha sonrasında yatay seyirle biraz daha gün sonuna doğru gelmişti. Fakat belirsizlik ortamının olduğu her durumda risk iştahında biraz daha gerileme meydana gelir ve VİOP akşam seansı normal seans kapanışının yaklaşık 60 puan gerisinde günü tamamladı diyebilirim. Evet, piyasalara etkisi nasıl olur demiştik. Şimdi Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası eski başkanı Sayın Hafize Gaye Erkan'ın açıklamalarından sonra Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in de yaptığı bazı açıklamalar vardı. Tabii ki bunun Sayın Hafize Gaye Erkan'ın kendi kararı olduğunu dile getirirken yaptığı açıklamada bence önemli nüanslar var. Şöyle, önerim doğrultusunda atanacak Merkez Bankası Başkanı'na başarılar diliyorum gibisinden bir cümle var. Ve ayrıca Sayın Şimşek fiyat istikrarının devam etmesi için ellerinden gelenin de yapılacağını dile getirdi. Açıkçası bu açıklamalar biraz daha olumlu. Çünkü ekonomi yönetiminin değiştiği günden bu yana ekonomi lideri olan Şimşek'in daha öncesinde yaptığı açıklamalar, daha öncesindeki ekonomi yönetimini yönetiş şeklinin ne kadar olumlu olduğunu hem Türkiye'deki insanların olduğu gibi yabancı yatırımcılar da fazlasıyla biliyordu. O yüzden bu açıklama tabiri caizse biraz daha güven aşıladı diyebilirim. Çünkü Sayın Şimşek'in yaptığı açıklamalardan bir tanesinde de makro bilgisinin üst düzeyde olduğu bir başkan gibisinden bazı bir açıklamalar vardı bir medya kuruluşunda. O yüzden Sayın Hafize Gaye Erkan'dan sonra en çok konuşulan isimler arasında Sayın Cevdet Akçay ve Sayın Fatih Karahan vardı ve Sayın Fatih Karahan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı olarak atandı. Şimdi piyasalara etkisi, o yüzden bu panik havasının oluşmayacağını biraz daha düşünüyorum. Sonuçta bir güven aşılaması olduğu kanaatindeyim. Risk olarak ben biraz daha yabancı yatırımcıların bu durumu nasıl algılayacağını düşünüyordum. Fakat Yabancı yatırımcıların hani bu sürdürülebilirlik politikası çerçevesinde 9 ay sonra bir Merkez Bankası Başkanı değişikliği ve iyi giden politikalardan sonra bir Merkez Bankası Başkanı'nın istifa etmesini nasıl algılayacağı bence benim için önemliydi. Ama cumartesi sabah saatlerinde JP Morgan ve Morgan Stanley'den raporlar geldi. Şimdi buradaki raporlara bakıldığı zaman da raporların özetinde ben olumsuz bir durum olduğunu açıkçası görmedim. Çünkü kararın Hafize Gaye Erkan'ın kendi kararı olduğu ve Sayın Hafize Gaye Erkan'ın kendi kararının ardından atanan ismin bu politikaları devam ettirebilecek Fatih Karahan oldu. Biraz da özetlerde yer almış durumda. O yüzden benim korktuğum gibi de bir şey olmadı açıkçası. Hem JP Morgan hem Morgan Stanley hem de yabancı kuruluşların analistleri ve stratejistlerinin yaptığı yorumlara bakıldığı zaman sürdürülebilir politikanın devam edebileceği, fiyat istikrarının sağlanması için tüm araçların kullanabilme ihtimalinin yüksek olduğu ve diğer taraftan rasyonelite çerçevesi içerisinde atılacak adımların devam edilebileceğine dair raporlar yabancı kuruluşlardan geldi diyebilirim. O yüzden Borsa İstanbul tarafı belki Viop akşam seansı normal seans kapanışının 60 puan altında günü tamamlamasına rağmen bu haber akışlarıyla birlikte biraz daha iyi bir açılış gerçekleşmesi beklenebilir. Şunu da söylemeliyim. Yani ben panik olacak bir şey olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Sayın Erkan'ın yerine aynı politikaları sergileyen başkan yardımcısı olan Sayın Fatih Karahan'ın atanması açıkçası güvenilirlik açısından da bence daha da fazla önemli. Zaten yabancı yatırımcılar, yabancı kuruluşların da raporlarından bunu algılayabiliyoruz diyebilirim.